Merhaba, ben Abdulkadir Gür. Yaptığım çalışmayı Mekatronik Mühendisliği dördüncü sınıf bitirme projesi olarak anlatmaktayım. Bu projede M V C web tabanlı Object Oriented Programming yani nesne katmanlı mimari ile bir shopping yönetim paneli yaptım. Ve aynı zamanda kendi adıma ait olan kadirgur nokta com üzerine bir subdomain aldım ve tez nokta kadirgur nokta com'da projeyi canlıda sizler de inceleyebilirsiniz. Projenin giriş sayfası burası. Login yapacağız. Öncelikle login yaparken bir müşteriymiş gibi, iki personelmiş gibi bir giriş yapacağız. Öncelikle müşteriymiş gibi login yapıyoruz. Burada bir adres var ve bu adresle giriş yapıyoruz. Bu adres tabii ki daha önce, daha evvelden ben sisteme kayıt ettim. Sistemde şifreli bir şekilde duruyor. Bu veriler de veri tabanından çekilmekte. Onları da ifade edeceğim, anlatacağım birazdan. Müşteri sayfaya giriş yaptığında böyle bir sayfa karşılıyor kendisini. Shop diyelim mesela. Müşteri shop'a girdi. Burada ürünler sayfası çıkıyor. Farklı farklı ürünler. Tabii pek çok kategoride olabilir bunlar. Pek çok kategoride, pek çok kategoride yaptım ben bunları. Şimdi tekrar geri geliyorum. Personel yerine giriş yapıyorum. Tekrar personel yerine giriş yaptım. Bu sefer de yönetim paneli karşıladı bizi. Kategori sayfasına geldik. Kategoride görüyorsunuz kategori index. Şimdi yeni bir kategori eklemek istiyorum. Kategori ad ne olabilir? Mesela okul eşyaları olsun. Okul eşyaları olsun. Kaydettim. Kategori. Üçüncü sayfada gelmiş durumda. Okul eşyaları gelmiş durumda. Şimdi veri tabanımı bir kontrol edeyim. Neredeydi? Kategoriler. Kategorileri kontrol ediyorum. Evet. I D numarası on sekiz olarak okul eşyaları gelmiş durumda. Şimdi bu okul eşyalarını sileyim bu sefer. Kaldırayım. Kategorilerden kaldırayım. Evet. Geldim. Kalkmış gözüküyor. Evet. Şu an okul eşyaları gitmiş durumda. Ürünlere geliyorum. Burada listelenen ürünler var. Pek çok kategori içerisinde. Buzdolabı, çamaşır makinesi, laptop, bilgisayar, MacBook, iPad Air gibi. Bunları buraya ekledik. Mesela herhangi bir ürün arayalım. on üç arayalım mesela. Direkt on üç aradığımızda iPhone on üçü karşımıza çıkarttı. Yani illa iPhone yazmamıza gerek yok. Arama kriteri olarak içerisindeki herhangi bir sözcüğü de dikkate alabiliyor arama sistemi. Satış detaylarına tıkladığımda burada Ahmet Yıldırım ismi çıkıyor. Ahmet Yıldırım demek ki satış departmanında çalışan birisiymiş ve Ahmet Yıldırım'ın yapmış olduğu satışları burada görebiliyorum. Nasıl görebiliyorum? Database ilişkilendirme var.